Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli kaşarlı çörek tarifiyle geldim. Bütün püf noktalarını anlattığım videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına iki çay bardağı ılık su, bir paket instant maya, dilerseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı elma sirkesi ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile maya ve şeker tamamen eriyinceye kadar karıştırıyorum. Mayanın ve şekerin eridiğinden emin olduktan sonra yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. iki adet yumurta akı ekledim. Sarılarını üzeri için ayırdım. Çırpıcı ile karıştırmaya devam ediyorum. İyice karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekledim. Bir tatlı kaşığı silme olacak şekilde tuzumu ekledikten sonra spatula yardımı ile hafif yoğunlaşıncaya kadar karıştırıyorum. Unu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. İlerleyen dakikalarda ne kadar un kullandığımı sizlerle paylaşacağım. Hamuru toparladım. Hamurumuzun oldukça yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Ben toplamda dört buçuk bardak kadar un kullandım. Çay bardağın dibinde biraz yağ kalmıştı. Onu ekleyip hamurumu toparlıyorum. Bu arada kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitredir. Un bardağı ölçüsü de klasik iki yüz milimlik bardak ölçüsü. Hamur toparladıktan sonra dört beş dakika kadar çırpa çırpa hamurumu yoğuruyorum. Hamuru ne kadar güzel yoğurursanız yaptığınız hamur işi tariflerinden o kadar memnun kalırsınız. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum, üzerini streçle kapattım. Kalınca bir sofra beziye sardıktan sonra kırk dakika kadar mayalandırdım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalandı. Mayalı bir hamur olduğu için ilk etapta hamurun havasını alıyorum. Bu tarz tarifler yaparken eğer hamurun havasını almazsanız yaptığınız hamur işi tariflerinden maya tadı ve maya kokusu alırsınız.
Hamurumu toparladıktan sonra masaya bol un serptim. Hamuru masaya alıp yuvarlak bir forma getirip dört eşit parçaya bölüyorum. Dilerseniz bir tane beze hazırlayıp o şekilde de hazırlayabilirsiniz. Tamamen hazırlama aşamasını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz on iki eşit parçaya bölüp küçük küçük porsiyonluk olarak da hazırlayabilirsiniz. Hamuru parçalara ayırdım. Undan destek alarak parmak ucuyla toparlamaya başlıyorum. Çok fazla elinizi kullanmamaya dikkat edin. Hamurun elinize yapışmaması için ilk etapta parmak ucuyla toparlayıp daha sonra avucunuzda beze haline getirebilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Elimle biraz düzelttikten sonra üzerine mutfak havlusu ile kapatıp yirmi dakika kadar tepsi mayası yapıyorum. Tepsinin içerisinde yaklaşık yirmi dakika kadar tepsi mayası yaptım. Çırpıcının arka kısmı ile delikler açıyorum. İsterseniz herhangi bir cisim ile bu şekilde delebilirsiniz. iki adet yumurta sarısına bir tatlı kaşığı kadar yoğurt, bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyip karıştırdım. Çöreklerin havasını söndürmeden dikkatli bir şekilde sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra kaşarları minik minik doğradım. Videoda görüldüğü gibi yerleştiriyorum. Aynı zamanda isterseniz zeytin yerleştirebilirsiniz, sucuk yerleştirebilirsiniz. Tamamen kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kaşar gerçekten çok yakışıyor.
Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Kaşarlarını yerleştirdim. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar çöreklerimi pişirdim. Çöreklerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Aynı zamanda çok güzel kabardılar. İlerleyen dakikalarda iç dokusunu da yakından göstermeye çalışacağım. Kahvaltıya çayın yanına gerçekten çok güzel oluyor. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bu arada ben çöreğimi su ile hazırladım ama dilerseniz süt ile de hazırlayabilirsiniz. Sizler çöreğin güzelliğini izlerken bu arada ben de videonun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu sevdiğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.